Evet sevgili dostlar, Haydar Ekinek Sanat Köyü'nde sevgiler, selamlar, mutlu pazarlar. Bugün beni çeken bir arkadaşım var sağ olsun. Biliyorsunuz gün genelde hep kendim çekiyorum ama bugün bizzat böyle yüzümü görün. Bak çalışıyorum, sağlığım yerinde, doğadayım. Bu eserimizden paylaşmak sevinci içerisindeyim. Her eser yepyeni bir heyecan. Her eserimiz yepyeni bir gün, yepyeni bir umuttur benim için. Hepinizi çok seviyorum. Fazla diliyorum. Bugün özellikle hepinize tek tek isim veremeyeceğim. Çünkü ben çekmediğim için. Bugün arkadaşım çektiği için. Onun için kusura bakmayın. Bugün ismini söylemeden konuşacağız. Evet, burası yine Haydar Ekinek Sanat Köyü'nde her zaman olduğu gibi lütfen doğayı gösterelim. Şurada misafirlerimiz gelecek bugün. Koleksiyonerlerimiz gelecek. Bize eser alan arkadaşlar gelecekler. Biz hem mangalımızı yaktık, hazırladık. Semaver çayımız biliyorsun Vanların semaver çayı her zaman vardır. Semaverimiz yanıyor. Umarım bir gün siz de bu şekilde karşılarız. Evet, bu yanda odunlarımız kesiliyor. Oduncunun sesi geliyor. Eğer bir ses duyuyorsanız o oduncunun sesi. Malum kış geliyor. Kış ayında odun lazım bize. Odunların da bir yanda hazırlığı yapıyor. Resim yaptığımız gibi. Biraz hava da artık soğumaya başladı. Şu an dışarıdayız ama hafif böyle bir esinti var. Evet, bu eserimiz 100'e 120. Lütfen gösterelim eserimizi. Biliyorsun balık serisi daha önce çalışmıştım. Tekrardan balık serisinde talepler olduğu için ben talep doğrultusunda tekrar balık serisine başladım. Güzel bir eser. 100'e 120. Belki de bugün aranızda birisinin duvarına süsleyecek bir eser olur. Belki de başka bir dostumuz alır. Ama bu eserimiz aşağı yukarı bir 10 gün sonra biter. Belki de 15 gün sürer, bilemiyorum ama ortalama bir rakam söyledim. Evet, 100'e 120 eserimiz. Özellikle kırmızı ve siyah tonların ağırlıklı olduğu bir eser oldu. Bu tür eserleri seviyorum biliyorsunuz. Özellikle kırmızı zaten olmazsa olmazımdır. Bir yandan Sanat Köyü aslında bir böyle hafta duvarları göstersen dostlarımı görsün. Duvarların yapıldığı. Tabii kısmen inşaat devam ediyor. Aslında bu sene yoğun bir sene geçirdim desem yeridir. Bu sene hatta hiç tatil yapmadım yoğunluktan dolayı. Bir yanda sergiler, bir yanda inşaat, bir yanda şahsi sorunlarımız, çocuklarımız, sevdiklerimiz. Bu sene tatil yapmadık ama önümüzdeki sezon acısı çıkarırız. Belki de kışın başka bir yere gideriz, değil mi?
Evet, güzel dostlar, değerli dostlar. İyi ki varsınız, iyi ki sanat var, iyi ki sanatseverler var. Her zaman söylediğim gibi sanatseverler sanatçı kadar değerli ve kıymetlidir. Çünkü sanatçı sanatseverlere hizmet eder. Sanat sanat içinde, sanat toplum içinde olayı da burada kısmen kendinize pay bulabilirsiniz. Evet, sanat gerçekten yapılırken sanat için, bittikten sonra insan içindir. İnsan için olmayan hiçbir şey önemli değil. Kutsal kitaplar bile insan içindir. Onun için insanın hizmet etmediği hiçbir şey anlamı yoktur. Evet, eserimizi biraz mercek altına alsak, dostlar görse kısmen hatta çoğu bitti, yani yarısı bitti bu eserin. Gördüğünüz gibi dostlar, burası bitmemiş kısımlar, bura biten kısımlar, burada taranan kısımlar. Tabi burası daha bitmedi, balıklarımız bitmedi. Figürümüz devam ediyor. Biraz da misafirlerimiz gelecek. Biraz yayını erken aldım. Misafirlerimiz gelecekler. Uzakta Elazığ'da gelecekler. Elazığ'da sağ olsun buraya kadar bizi ziyaret etme şimdi bulundular, ve bulundular. Bir de dostlarımızı en iyi şekilde ağırlayacağız. Onlara bugün balık yapacağız. Bizim burada alabalık çiftliği var. Hep diyor bir gün gelin size de alabalık çiftliğinde güzel şeyde barbeküde size balıklar pişiririz, beraber yeriz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu pazarlar. Eseri lütfen gösterin tekrardan. Ben bir yanda da çalışayım boyam kurumadan. Evet, açık havada çalışmak son derece zevkli, keyifli. Çalışan dostlar bilir, çalışan arkadaşlar bilir. Umarım bir gün sanat köyünde hepinize de burada beraber bu alanda bir yer bulunur. Beraber burada çalışmalar yaparız. Evet, önceki zamanlarda buranın inşaatı biterken burada canlı performans yapacağız arkadaşlar. Şimdiden bilginiz olsun. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum sizi. Mutlu pazarlar.